Bir süredir unuttuğum ve bir süre önce tekrar hatırladığım ve hatırladığıma çok mutlu olduğum bir ürün göstereceğim size. Hemen hatta şöyle göstermeye çalışayım. Aşık olunası, aşk ilan edilesi, muhteşem ötesi bir ürün arkadaşlar. Like'ın bir göz kalemi, Jungle Green isimli bir göz kalemi bu. İnanılmaz güzel. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Şuraya uygulayacağım ve göstermeye... Of, of, kendi lafımı kestim ama gerçekten bu kaleme değer. Hemen şöyle göstermeye çalışayım. Rengi muhteşem, duruşu muhteşem, sürümü yağ gibi, inanılmaz kolay bir sürümü var. Göze inanılmaz oturuyor, inanılmaz güzel dağılıyor. Hızlı dağıtmanız gerekiyor çünkü tutkallanmış gibi sabitleniyor ve sekiz saat en azından asla yerinden oynamıyor. Gözün içinde dışında her yerinde çok rahat kullanabileceğiniz bir kalem bu. Like'ın tattoo kalemlerinden bir tanesi dediğim gibi. Çok seviyorum. Unuttum. Tekrar hatırladığıma çok mutlu oldum. Diğer renklerine kesinlikle bakacağım. Varsa da bunu net yedekleyeceğim. Şöyle bir kere daha göstereyim. Bakar mısınız? İnanılmaz güzel bir şey.